Şimdi benden bir satış grafiği yapmam isteniyor. Satış grafiğinde de maviler elimdeki toplam stok miktarını, kırmızılar da satılan ve elimde kalan miktarı gösteriyor. Satış sonucunda elimde kalanı. Ben bunu örnek çalışmamda yapacağım. Bunun için stok takip sayfamdaki ürün türü CTRL'ye basıyorum. Ürünün stoktaki miktarı CTRL'ye basılı tutup stokta kalan miktarı. Bu üç bölümü seçtim. Ardından ekleden, sütun grafikten 2B sütuna basıyorum. Bana bir grafik yaptı hemen. Buradaki grafiği görüyorsunuz. Ben bu grafikte yanlış bir seçim yapmışım. Hemen onu düzeltiyorum. Veri seçten bu durumu düzeltebiliyorsunuz. Ben diyorum ki ürün kodu değil de türünü seçecektim. Devamında CTRL'ye basıp ya stoktaki miktarını CTRL'ye basıp bir de stokta kalan miktarı seçecektim diyorum. Dolayısıyla bu bölgeleri seçtikten sonra tamam dediğimde istenilen grafiği yarattım. İstenilen grafiği başka bir sayfaya taşımak için grafiği taşı, satış grafiği sayfasına taşı diyorum. Tamam dediğimde grafiğim satış grafiği sayfamda bu şekilde aynen benden istendiği gibi önce ürünün miktarı, sonra satış sonucunda elimde kalan miktarı gösteriyor. Bu şekilde grafik yaratabiliyorsunuz. Tabii ben şunu isteseydim eğer, burada kaç ton normalde pirinç var elimde, ne kadar satılmış toplamını isteseydim. O tür durumlarda özet tablo ya da özet grafikler kullanılıyor. Bunun için ekleden en başta yer alan özet tabloyu açıyorum. Özet tablo benim belirli bir tablodaki belirli bir bölgeyi yeniden tablolaştırmamı sağlıyor. Ben şu tablonun özetini mi çıkaracağım? Hepsinin. Tamam dediğimde yine aynı tablodan yaratmış olurum. Ama ben her alanı kullan, bu alanlardan sadece sıra no, ürün türü, ürün markası ve toplam ne kadar satıldığını görmek istiyorum. Bakın sadece bu bölgeleri seçersem hemen aşağıda göreceksiniz özet bir tablo yaratıyor. Sadece baldan hangi markalar olduğunu ama ne kadar satıldığını gösteriyor bana. Peynirden, pirinçten, yoğurttan. Dolayısıyla bu değerleri kullanarak, yani sadece buradaki değerleri kullanarak şunu yapabilirim. Nasıl özet tablo eklediysem özet grafik de ekleyebilirim. Şimdi geliyorum, özet tabloyu açıyorum. Özet grafik ekle diyorum. Hangi verileri kullanacağım? Şu verileri kullan diyorum. Tamam dediğimde bana yine yan tarafında hangi bölgeleri seçeceksin diyor. Diyorum ki satır etiketleri, yani o baldır, pirinçtir falan. Toplam sıra no'yu seçmiyorum. Toplam satışları seçmek istiyorum. Şimdi ne yaptı? Toplam ne kadar bal var elimde, ne kadar satmışım onu gösteriyor. Toplam ne kadar bal olduğunu şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şurada siz bazı şeyleri eklerken eksik eklemiş olabilirim. Onu sonradan tekrar ekleyebilirsiniz.
Bu bölgeleri tekrar değiştirebilirsiniz. Alan ayarlarından işte neler görünsün, neler görünmesin bunları değiştirebiliyorsunuz. Ben şu bölgeyi açarak değiştirebilirim. Önce buradan çıkıyorum. Şu bölgedeki şunu bir kenara çekeyim. Karışmasın birbirine diyeceğim ama şunu bir kapatayım. Şunu başka bir sayfaya atıyorum. Grafiği taşı diyerek yeni bir sayfaya atsın bunu. Karışmasın diye yapıyorum arkadaşlar. Şimdi burada başka bir tabloyla karıştığı için yukarısı bunu tekrar düzenleyebilirim. Örneğin baldan hangi markadan ne kadar satılmışı göreceğim. Şimdi aynısından tekrar yarat falan diyor aslında. Şurada çünkü yarattı bir tane. Grafiği yaparken bakın ne yaptı? Bal, beyaz peynir, pirinç ve toplam satışı tekrar yarattı. Ben böyle bir şey olmasını istemiyorsam bunu başka bir sayfada yapabilirim. Bu grafik daha doğrudur. Nedeni şu, çünkü balları ayrı, beyaz peynir ayrı, pirinci ayrı, yoğurdu ayrı bir şekilde gösteriyor. Yani özet tablolar uzun uzadıya listeleri daha da kısaltarak hızlı bir şekilde iş yapmamızı sağlıyor. Güzel yanı da şudur. Ben bir özet tablo yarattığımda, özellikle şu bölümde göstermek istiyorum. Özet tablo yarattığımda bu özet tabloda istediğim bölgeyi değiştirebilirim. Ya şunu diyebilirim, ben de işte bal olmayacak. Grafiğimde balın olmadığını görüyorsunuz. Hemen değişiyor. Süzebiliyorsunuz yani. Dolayısıyla bu şekilde Excel'de normal bir satış grafiği yapabildiğiniz gibi ekleden özet tablolar ekleyerek grafiklerinizi daha da özelleştirebiliyorsunuz.